Herkese merhaba arkadaşlar. Melih Yıldırım kanalına ve videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün kedimle beraber yirmi dört saat geçiriyorum. Aa, <laughs> tokat yedim az önce. Neredeyiz biz? Sevgili buldu galiba burada. Çocuğuma şöyle bir gelinlik almam yok mu? Eve götüreceğiz bunu, eve. Serkan, biz birlikte kaymaya gidiyoruz. Biliyorsunuz ki Bihter, namı değer Bihter.
Allah kahretsin, ne yapmaya çalışıyorsun?
Böyle bir kedi. Yani asla teması sevmiyor arkadaşlar. Onunla gün geçiremeyeceğim galiba ama deneyelim isterseniz bir siz de görün. Dışarıyı hiç sevmiyor arkadaşlar Bihter. Bak. Bak şimdi bak. Alayım istiyorum kucağıma bak. Bihter gel aşkım, bir şeye bakacağız seninle. Gel. Gel kurban olduğum. Gel bak. Yok arkadaşlar, olmuyor yani. Ama Mini ile deneyelim şimdi. Mini. <laughs> Benim dışarı gelmek ister misin? Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu aralar Mini evde sürekli miyavlıyor. Canı çok sıkılıyor. Bunu biz fark ediyoruz. Çünkü biz çoğunlukla dışarıdayız. E, biliyorsunuz zaten. Evde hep yalnız başına kalıyor. Dedik ki ne yapalım? Bari Mini ile bir gün geçirelim. Onu pet shop'a götürelim, veterinere götürelim. Daha sonra onunla yemek yemeye gidelim. Piknik yaparız belki. Yani bir günümüz Minişle geçecek. Sana tasma alacağım, oyuncak alacağım. Yani sadece sana değil, Bihter'e de alacağım tabii. İkisine bir alacağım hep. İstiyor musun ben dışarı gelmek? Şu bacaklara bak. Kurban olurum. Kurban. Tamam o zaman. O zaman arkadaşlar hazırsanız nereye gidiyoruz? Pet Shop'a gidiyoruz. Bakalım yolda ne tepki verecek Mini. Arkadaşlar Mini sürekli evde durduğu için biraz tuhaf geldi ona şu an burası. Yukarılara <laughs> bakıyor, her yere bakıyor. Tırnaklarını kestirmeye de götürelim diyorum. Bir manikür yaptıralım kızıma. Tırnakları da çok uzamış çünkü arkadaşlar oldukça. Ben hep evdeydim, benim bir tek evim vardı, burasını tanımıyorum diyor <laughs> şu anda. Bak havuz, bak havuzu gör. Evde oldukları için dışarıyı hiç göremiyorlar ve ben çok üzülüyorum. Bir de hep böyle sıkılan bir kedi. Yani böyle biz gittikten sonra bak. Aa! <laughs>
Tokat yedim az önce.
Sadece merak ediyor, korkmuyor bence. Korksa çünkü şu an kucağımda da durmaz gibi hissediyorum. Burası da otopark. Sen hiç görmedin burayı. Gerçi gördü ya. Birkaç kere gördü. Ya kurban olurum. Hiç de miyavlamıyor. Gördünüz mü miyavlamasını? Hiç miyavlamıyor. Arabadayız şu anda. Kucağıma oturdu. <laughs> Böyle kıyamam ya. Tipini yiyeceğim. Bir de beni çok sevdiğini biliyorum Mini'nin. Herkesten fazla çok seviyor beni. Benle uyuyor zaten sürekli. Benim koynumda yatar. Değil mi? Bakıyor bana ben kimim diye şu an. Benim ben baban. Şimdi ona birazcık araba turu yapacağız ve dışarıyı iyice görsün istiyorum. Biraz çevreyi görsün. Dışarıya baksın ki arabada bu arada çok seviyor dışarıya bakmayı. Şimdi görürsünüz. <laughs> Arkadaşlar dışarıya bakıyor şu anda. Neredeyiz biz? Burası neresi? <laughs> Geldik. Arkadaşlar biraz korktuğunu hissediyorum sanki. Tam da emin emin olamadım ama. Bak nereye geldik. Bir tırnaklarını kestireceğiz. Bir de herhangi bir sorunu var mı yok mu? Sağlık kontrollerini yapacağız. Bir öğrenelim bakalım. Çocuğumun bir şey var mıymış?
Günlük kontrol.
Evet, günlük bir kontrol. Bir bakımını yapalım. Şunu kapatabilir miyim? Kaçmasın çocuğu. Ya kaçmaz da dışarıya ilk defa çıkıyor. Ya ilk defa derken buraya geldi birçok kez.
Kulak akıntısı vardı bir de. Ona da bir bakalım isterseniz. Kullandık, damla aldık, kullandık.
Kullanıyor musunuz?
Evet kullanıyorum.
Kaç gün oldu? Temizliyor musunuz?
Temizliyoruz evet. Yani çok fazla içine sokmadan dış etrafını temizlemeye çalışıyorum.
O da güzel.
Göbek kontrol.
Yemek mi yedi?
Yedi. Yedi yemek değil mi?
Be belli. Fazla yemiş biraz.
Surata bak. O gözlerine kurban olurum. Boncuk gözlüm. Kalp atışları küt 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 küt. Allah'ım yerim seni, kurban olurum kızım. Boğaz kontrol. Kulak burun boğaz. Bir problemi yokmuş arkadaşlar.
Tırnaklarına bakalım.
<laughs> Tırnaklar uzadı bayağı.
Oo.
En son siz kesmiştiniz <laughs> zaten. Evet, tıraşını da kestik. Ben izin vermiyor bana. O yüzden ben kesemiyorum tırnaklarını. Tamamdır.
Yapılabilir. Agresif veya bir agresyon göstermiyor.
Yok, hiç agresif değil ya çok şükür. Sadece böyle kaçmak istiyor tırnaklarını, patilerini tutunca. O yüzden kesemiyorum. Ben de yanlışlıkla kanatırım falan diye de korkuyorum.
Şey bölge belli zaten.
Ne tarafı kesiyoruz?
Pembe bir doku var.
Evet gördüm.
Orayı kesersek kanar.
Hmm.
Tamamen beyaz olan bölgeden alacağız şu şekilde.
Uç kısmı yani.
Aynen. Tamamen şöyle bembeyaz olan bölgeden bu şekilde aldığımızda herhangi bir sorun yok.
Kaç kilo çıktı?
iki altı yüz elli beş.
Zayıf değil mi?
Bir tık. üç, üçe tamamlarsak iyi olur.
Üç mü olması lazım? Tamam.
Yani iki dokuz yüz, hani bir, birkaç gram daha alsa iyi olur.
Arkadaşlar Mini kendine sevgili buldu galiba burada.
Only you.
Allah'ım kurban olurum, müdür çok güzel ya.
Müdürün sevmesi lazım.
Benim çocuğum ben beyaz sanardım, meğersem beyaz değilmiş benimki ya. İşimiz bitti burada. Buradaki işimiz bitti. <laughs> Mini'nin çok şükür ki hiçbir sağlığında kötü bir şey yokmuş. Aksine çok sağlıklıymış. Çünkü ben büyüttüm çocuğumu. Birazcık orada uykusu geldi. Mayıştı. Şimdi pet shop'a gidiyoruz. Orada da oyuncak alacağım çocuğuma. Tasma almayı düşünüyorum. Tuvalet almamız gerekiyor. Bir de birkaç bir şey daha almayı düşünüyoruz. Bakalım. Kum kabı, evet. Pet shop'ta çocuğum ne isterse onu alacağım. Biz geldik.
Hoş geldin. Bayağı büyümüşsün ya.
Yok bu benimki.
Sen değil miydi? Seninki miydi?
Yok. Mini bu. Bu bir yaşında oldu. Çocuğuma bugün sevmiyor mu?
Hayır, miyavlar normalde. Gel.
Ama bence mutlu olmadığından miyavlıyor gibi geldi bana.
<laughs> Normalde şey yapar ama.
Niye öyle? Saldırmazdım çocuğuma.
Aa, hayır hayır saldırmaz. Koklar sadece.
Aa, benimki saldırdı.
Kim saldırdı?
<laughs> Tısladı. Tamam. Kavga ediyor şu an kendi kendine.
<laughs>
Biz tasma alacağız.
Ya ne oluyor?
Onu alayım o zaman ben. Rengi var mı onun? Hadi gel renk seçelim.
Mor var.
Mor, pembe.
Pembe var.
Pembedir ya bence.
Kırmızı da olması lazım.
Deli deli oldum da taş.
Pembedir bence. İsmi neydi?
Kuka.
Kuka ne oluyor?
Dişi gördü dişi.
Kaç yaşında da bu kadar?
Daha sekiz buçuk aylık o.
Sekiz buçuk aylık. Maşallah. Arkadaşlar çocuğuma bir şeyler yapmayı düşünüyor. <laughs>
Kuka?
Sevmeyin beni diyor. Normalde sevdiriyordu kendini kuşlar.
Bir saniye canım, bir saniye canım. Ya kuşları göstereyim seni, gel. Bak Mini, burada kuşlar var. Sen çok seviyorsun kuşları bak. Bak. Aha, çok dikkatini çekti şu anda.
Evet, şu an bütün pür dikkat orada.
Bak.
Kuşların susması.
Bunu takacağız şimdi Mini'ye.
Tabii.
<laughs> Biraz sığmıyorlar. Bende iki tane olduğu için. Şu ilk baştakinin rengi bence çok güzel. Bejimsi gibi biraz. O çok güzel olur. Burada da bir tane papağan varmış. Ay. Bak kuşa bak. Mini. Benim kedim niye bu kadar sakin ya? Arkadaşlar göz koydu kedime. Bak çocuğuma göz koydu. Bir tane dişi istiyormuş. Arıyormuş dişi. <laughs> Oha.
Şu şekilde.
Çok büyük değil mi bu? Gri olan güzel. Arkadaşlar bu çok büyük geldi gözümüze. Şu en sondakini almayı düşünüyoruz. O daha iyi bence. Oldukça büyük. Şu en sondaki gri olan güzel. Bir de yaş mama alalım sana bakalım. Bu nedir acaba? Hmm, sebzeli. Biz diyetteyiz diye onu da mı diyete soksak? <laughs> Yok, senin kilo alman gerekiyormuş.
Onun kilo alması lazım.
Hangisi güzel? Bir soralım bakalım hangisi güzelse ondan alalım. Takabilir miyiz şimdi onu? Çok sevmeyecek çünkü hiç alışık değil. Ama şu an dışarıdayız diye ne olur ne olmaz. Oyuncak alacaktık, onu unuttuk.
Hayırdır?
Bir de oyuncak alalım. Ben anladım. İsterseniz siz kediyi tutun, ben takayım. Bak şimdi iki dakikada hallederim ben. Ya bu ne? <laughs> Bu ne? Tipe bak. Çok da sinirlendi şu an, o miyavlıyor ya.
Bırak istersen bir şey olur.
Çocuğum saldırır.
Ha, ne yapacağım mı? Saldırmaz. Sal Bunu saldırgan huyu yok.
Yedi bile.
Hiç güven vermiyor şu anda.
Hayır hayır, saldırgan huyu yok. Sakin bu da.
Ama çocuğum.
Bu da sakin.
Korkuyorum, bırakmayacak.
Yedi de saldırabilir.
Çocuğumu istemiyorum vermek.
Tamam, ben bunu tuttum. Tuttum.
Saldır istersen.
Yürü Mini. Mini yürü hadi. Hadi gel bir şeyler oyuncak oyuncak bakalım sana. Gel. Gel Mini. Öğrenemedi hala.
Yeni alışıyor.
Alışacak inşallah. Gel bir de oyuncak bakalım sana burada bir şey. Bir tane vardı. Kendi kendine hareket eden vardı.
Ne vardı?
Kendi kendine hareket eden böyle dönen bir şey vardı. Buydu galiba.
Şarjlı.
Evet. Hmm. Evde asla sıkılmayacak artık.
Şarjı, şarjı yoktur. Eve gidince şarja takarsın.
Tamam. Bunun ucuna bir şey takılıyor mu yoksa bu mu sadece?
Yok, bu sadece.
Tamam.
Öyle.
Tamamdır. Böyle bir oyuncak alalım. Çünkü çok sıkılıyor. Bu kendi kendine gidiyor evde değil mi?
Evet.
Tamamdır. Koyalım bunu kutusuna.
İstersen renkleri var, gri var.
Kırmızı var mı? Kırmızı rengini çok seviyor da Mini.
Ee, abi onun fiyatı dedim.
Biliyorum bu arada. Kırmızı rengini çok sever çocuğum. Pembe çok yakışmadı mı?
Onu ben sana dört yüz elliden yeşil var.
Böyle bir gelinlik almam yok mu?
Ha?
Çocuğuma şöyle bir gelinlik almam yok mu? Eğer damat olarak gelip isterseniz kızımı, belki hediye olarak bunu isteyebiliriz. Daha sonra. Başlık parası.
Anlaştın mı Cookie?
Başlık parası niyetine kızıma gelinlik. Gelinlik istiyor mu? Gelinlik alayım sana.
Allah'ım nereden geldim ben buraya ya Rabbi? Beni kim getirdi de ben salak salak.
Arkadaşlar şöyle bir şey hoşlarına gider mi acaba, büyük, iki katlı? Çünkü bizdekini çok seviyorlar tırnaklamayı. Çocuklarıma da birazcık bakalım. Hep biz gidiyoruz alışveriş vlogları çekiyoruz. Biraz çocuğuma da alışveriş yapalım. Yalan mı Serkan?
Oo, şu ev.
Hangi ev? Aa, <laughs> çok güzel.
Arkada şeyi de var.
Minicik bir ev.
Tırmalama yerleri.
Ya biz bu evi almaya karar verdik. Gir bakayım içine.
Tam onluk.
Bir şey diyeceğim, bir de girdi uyuyor. Mutlu musun? <laughs> Hoşuna gitti mi? Hadi gel. Ev, eve götüreceğiz bunu, eve.
Kum hangi marka?
Hoppala. Alıyoruz bunu. Kızımın artık bir evi var. Ev satın aldım kızıma. <laughs> Teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bak sana yaş mama alıyorum. Seç. Hangisini istiyorsun? Şey Bihter'e de alayım da evde o da yesin. Bu neyli acaba? Tavuklu. Tavuklu evet gördüm. Tavuklu alalım bakalım. Ya tavuklu yesinler. Buradaki işimiz bitti. Şimdi parka gidiyoruz. Nereye bakıyorsun lan? Bir yerlere bakıyor. Arkadaşlar aldığımız ev arabaya sığmıyor. Böyle kapıda kaldı. Ama Serkan şimdi onu oturtacağım diyor. Bakalım. İnşallah sığar. Galiba sığacak. Bakalım. Girdi galiba. Evet. Kızımın evi.
İsmi ne onun?
İsmi Mini.
Mini.
Evet.
Tatlı ya.
Evet çok tatlı kızım maşallah. Kızıma bugün çok nazar değdirecekler bak ha. Kızıma nazar değmiyor. Herkes çok güzel bir kız diyor. Çünkü böyle bir kız yok gerçekten. Dünyanın en tatlı kızına sahibim. Gün daha yeni başlıyor. Benim çocuğum uyumuş. Bu kadar mı uykun geldi? Bakın biz neredeyiz? Arkadaşlar ilk başta dedik ki çocuğumu bir parka getireyim. Kedişimi bir parkta bir gezdireyim. Oynasın, kaydıraktan bir kaysın. Ama salıncak yok burada galiba. Serkan burada salıncak yok. Salıncaksız bir parka gelmişiz. Ne yapacağız? Hadi kuzum geç oyna. Patilerin yanar burada, patilerin. Çok sıcak. Çık Mini. Serkan biz birlikte kaymaya gidiyoruz. Mini sence mavi kaydıraktan mı kayalım yoksa pembeden mi? Pembe çok dönüyor. Bizim midemiz bulanır orada. <laughs> Bence biz buradan kayalım. Ay çok elektriklendik burada. Hazır mısın? <laughs> Kayıyoruz. Yani en saçma kaydırağı olabilirdi. En kısa süren kaydırağı olabilirdi.
Yıllara göre yap.
Serkan bana değmiyor şu an, elektrik çarpabilir.
Hayır.
Valla çarpabilir. Hadi gelin şurada oturup yemek yiyelim. Evet arkadaşlar sırada geldi yemek yeme. E, bu kadar enerji sarf ettik. Bir artık bir yaş mamayı hak etti diye düşünüyorum çocuğumun. Ben de kendime muz aldım. Ben de muz yiyeceğim. Meyve yiyeceğim ben de. Bakayım çocuğum mamaya nasıl tepki verecek şu an. Acıkmış olabilir. <laughs> Daha çıkmadı, bir dakika. <laughs> Bir dakika beraber yememiz lazım ama nasıl yapacağız onu? Çıkmıyor bunun ucundan. Heh geldi. Afiyet olsun çocuğum. Umarım bugün mutlu bir gün geçirmişsindir. Gel gel devam. devam. Birini mi gördün? Ah yere damladı. Ağzının etrafında da mama kaldı. E bizim mendilimiz yok yanımızda. Gel yala. Doydun mu? Baban seni her yerde korur. Bence doydu. Galiba doydu. İster misin biraz daha? Poşete odaklandı. Poşet gördü şu an. Çocuğumla parkta keyif yaptık. Şu an çocuğumla parkta keyif yapıyoruz arkadaşlar. Muzun tadı da güzelmiş ha Serkan. Beğendim yani tadını. Arkadaşlar bu videomuzun emojisi Şu an şuraya bıraktığım emoji bu tarafta. <laughs> Çiçek. Bence bu videonun emojisi bu olsun. Bütün yorumlarınızı beğeneceğim. Hepiniz yazın. Hepsini beğeneceğim. Hmm. Hadi eve gidelim ve evde aldığımız evi Bihter'e gösterelim. Bir de o oyuncağı deneyelim. Bakalım sevecekler mi? Hareket ediyormuş oyuncak. Benim de karnım doydu ha bundan. Hadi gidiyoruz mini kalk.
İlla biri alacak onu.
Evet, kendi kendine gelmiyor. Eve gitmeden önce şunu fark ettim. Dedim ki benim çocuğumla hiç dışarıda fotoğrafım yok. Bir fotoğraf çekilmek istiyorum dışarıda. Bakıyor bakıyor. Umarım güzel çıkmışızdır. Otoparktayız ve evini gerçekten çok sevdiğini düşünüyorum. Sürekli onun yanında ve çevresinde geziyor Mini. Değil mi Mini? Hadi gidiyoruz. Evet, eve gelir gelmez Mini yukarı kaçtı arkadaşlar. Demek ki dışarıda hiç mutlu olmamış. Şu an onu fark ettim. Ama çok güzel bir ev aldık ve onun oyuncağını... Oyuncağı nerede? Bu oyuncağını hemen şarja takıp denemek istiyorum ama şu anda oynamazlar bence. Bence akşama doğru bakarız. Şarjı dolunca. Bakayım, hemen takayım şimdi. Arkadaşlar bunu şarja takacağız. Akşam bununla oynayacağız. Bakalım. <laughs> Bihter gel. Ama evlerine bayıldım gerçekten. Mini bunun içinden artık Bihter'le ikisi çıkmazlar. Nasılsın? Kurban oldum. Gel sen de oyna yeni evle. Yeni evin içine baktın mı? He? Baktın mı yeni evin içine? <laughs> Sen benden habersiz lahmacun mu yedin? Gel seni bir koklayayım. Hele bir seni koklayayım. Yakaladım. Gel evini bir gör. Evin içine bir bak. Gel gir. Niye istemiyor mu? Allah. <laughs> İstemiyor. Daha sonradan ısınırlar arkadaşlar. Bunu, bunun üstünde bile uyurlar bunlar ya. Arkadaşlar bunun şarjı dolmuş. Mini de az önce bunun <laughs> içine giriyordu. Mini gel. Oha da çalışmadan sevdi lan. İçine gir içine. Hadi gel çalıştıralım bakalım nasıl olacak. Durdu. Aa. Ne oluyor lan? <laughs> Oğlum. Çok korkunç lan bu. Çocuğum korktu. Arkadaşlar bu bu kadar korkunç. Böyle mi oluyor ya bu? Mini arkasından gitti ama. Aha gidiyor. Ey! <laughs> Ayağıma geldi. Çıldırmış lan bu. Mini şu an şok. Arada durması aslında iyi bir şey. Ama hep ayağıma ayağıma geliyor bu ya. <laughs> Ama bu benim çocuklarımı korkuttu arkadaşlar ya. Dur alayım. Bütün tozları da topladı evdeki. Arkadaşlar bu birazcık ne bileyim bu kadar hızlı mı gidiyor? Bir çocuklarım korktu yani biraz. Bunun başka şeyleri var mı acaba? Aa mavi yanıyor. Mavi güzelmiş lan. Bakayım başka ne var? Bu yavaş galiba.
<laughs> Çıldırıyor ya, bu ne? <laughs> Altına sıçtı Mini. Evet, bu biraz daha yavaş. Delirdi ya top. Aha! Mini kaç! <laughs> Mini kaç geliyor. Kaç geliyor. <laughs> Artık Mini sıkılırsa bu oyuncağı vereceğim. Artık sıkılmazsın inşallah Mini bundan. Mutfağa neden gitti? Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz buraya bıraktığım emojiyi yorumlara yazmayı unutmayın. Hepsini Mini ile birlikte beğeneceğiz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.